Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Ömer Rıdvan. Arkadaşlar bugün sizlerin de isteği üzerine bir şey yapacağız. Ne yapacağımızı hemen söyleyeyim. Şimdi nasıl diyeyim, böyle ellerimizde eski bilgisayar olur. 5 liraya 10 liraya hurdaya satsak 5 lira 10 lira, bilgisayara versen 20 lira edecek kadar bir bilgisayar olur. O kadar eskidir ki masraf yapmaya değmez. Masraf yapsan o bilgisayardan 2 tane alacak kadar masraf yaparsın. Yani öyle kasalar olur elimizde, bilgisayar kasaları. Tabi bunların bazılarının dış kasaları böyle vurur vurur kırarsanız, vurar kırarsınız. Bazen yamulur, bazen iş görmez hale gelir, bazen bu açma kapama tuşları bozulur. Kasayı çalıştıramazsınız, bozulur bozulur derken kasalar iş görmez hale gelir. Ondan sonra siz de yaptırmak için uğraşmazsınız, bir köşeye atar durur. Tabi arkadaşlar buna bir çözüm buluyoruz bugün. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hani bu marketlerdeki kasa olur ya, elma falan koyarlar. Hemen bir saniye getireyim o kasayı. Ha, şöyle bir kasa. Elma falan koyarlar böyle kasalara. Ben bunu marketten ücretsiz olarak aldım. Elma, domates, patlıcan, salatalık. İşte ben bunu bir marketten ücretsiz olarak aldım arkadaşlar. Siz de gidip alabilirsiniz. Alamazsanız zaten en baba etçe 50 kuruş yani bu kasanın tahtacıdan bir yerden bulursunuz yani. Çok şey yapmayın, takmayın kafanıza arkadaşlar. Bu kasayı aldım geldim eve. Dedim ki ben bu kasayı acaba ne yapsam dedim yani. İlk baştayken düşündüm. Ondan sonra kararlaştırdım ve bu kasanın içine bir tane bilgisayar döşeyeceğim arkadaşlar. Sizlerin üstünüzle de bunu yapacağım. Tabi arkadaşlar emeğe saygı. Şimdi bir abone olup like atmayı unutmuyoruz valla. Abone olup like atarsak çok güzel olur arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçiyoruz ama ilk başta abone olup like atıyoruz he. Unutmuyoruz abone olmayı. Neyse videomuza geçiyoruz ve isterseniz videomuza geçelim. Gördüğümüz gibi bahsettiğim olaya geldik. Şu anda kasamız burada bomboş şekilde duruyor. İlk başta arkadaşlar anakartımızı monte edeceğiz. Monte etmemiz için arkadaşlar anakartımızı şey yapacağız. Alıyoruz elimize. Şu şekilde, tamam mı? Hiçbir şey sökülmemiş şekilde. Tam şuraya yanaştırıyor zaten. Şu 3 tane şey sökeceğiz arkadaşlar. Üçünü de söküyoruz. Bunu Süleyman Pro Bey yapacak. Sökücü Süleyman. Sökücü Süleyman Pro Bey. Eliyle sökme Süleyman. Eliyle sökme, kırdı Süleyman. Neyse arkadaşlar onu düzeltiriz diyoruz. Oraya söktü. Onu söküyor arkadaşlar. Onu söküyor Süleyman. Şunu çekişle vurarak söküyor Süleyman. Çekişle vurarak. Ha? Çekici de kırdı. Neyse onu geç. Ha? Böyle bir hatırlarsanız bir adam vardı bağırıp durdu heh diye. Şöyle söküyoruz bunu. Siz bunu dikkatli yaparak Süleyman Pro'yu aldanıp yapmayın yani. Vur bir tane daha o. Kırma kırma. Ha? Kırdın kırdın. Tamam neyse onu sökmemize fazla gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Süleyman Pro söktü. Ondan sonra bakın o alt tarafları keseceğim ben. Hemen şimdi söktük arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi söktüğümüz parçalardan biri. Tam şöyle şunu şöyle bak hizasına getirip, tamam mı? Keseceğimiz yeri belirliyoruz. İlk başta bıçağımızı açıyoruz. Şunu şöyle tam şuradan kessem yetecek diyoruz. Şöyle. Ondan sonra bakın ne kadar oluyor. Şuraya kadar gelse yetecek. Aynen şu kadar bir şey. Şu bıçağımızı şöyle koyuyoruz. Tam şöyle şurada bir yerde indireceğiz onu.
Dikkat ediyoruz tam doğru yere indirelim. Ondan sonra şöyle yaklaştırıp yerini hizasına getirip. Bu tabi siz bunu ölçülerle yapabilirsiniz. Biz şey yapıyoruz videodan dolayı. Evet. Bu şekilde tam işaretliyoruz arkadaşlar keseceğimiz yere ve kesme işlemimize geçiyoruz. Arkadaşlar işaretlediğimiz yerlerden gördüğünüz gibi şöyle kesiyoruz. Ben buna güzel bir bıçak şöyle biraz da şurayı da yontayım, bak tam işaretlediğim yer nereye? Tam şuraya biraz yontayım. Ben buna testere gibi bir şey getireceğim, onu keseceğim. Bir saniye. Tamam, ben şimdi testereyi alıp geliyorum hemen bir saniye. Kapat. Arkadaşlar testeremizi gördüğümüz gibi aldık. Sen de tut Süleyman. Bir dakika, nerede daha var aşağı. Evet, burası tamam buradan sonra. Ondan sonra sıra geliyor karşıya. Bir saniye Süleyman. Hı. Ve arkadaşlar gördüğümüz gibi keseceğimiz yerleri kesmiş sayılırız. Sırada şu baştaki çizgiyi bir şey yapıyoruz yavaştan yani. Hay. Kardeş, kardeş. Hay ben senin. Neyse arkadaşlar aynısından biraz yapmaya devam ediyoruz. Durdurdun mu? Durdur mu? Arkadaşlar gördüğümüz gibi parçalarımızı keserken yanlışlıkla kırıldı. Sırada parçalarımızı güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. İsterseniz yapıştıralım. Şöyle yapıştırıyoruz. Yes. Tamam. Gördüğümüz gibi tam buraya uygun ekran kartını taktık. Ona uygun bir şey kestik. Şimdi gördüğünüz gibi tam bu şekilde buraya uyuyor arkadaşlar. Bunu söktüğümüz gibi geri vidalıyoruz. Bir saniye hemen. Şöyle bir dakika. Şunu da geri attıralım şöyle. Koştum şöyle gidiyorum. Neyse kusura bakmayın bir saniye. Arka ayna aradım ama bulamadım bunu uygun. Geride olanlardan baktım bulamadım yani. Koştum şöyle gidiyorum.
Bu kadar geldikten sonra arkadaşlar şöyle şuraya bir tane çakı veriyoruz. Bir dakika, bir saniye. Oldu değil mi? Evet, orası olduktan sonra arkadaşlar bir tane de aynısından buraya çakıyoruz şöyle. Bir dakika gösterelim. Şunu şöyle biraz eğiyoruz. Bir dakika. Evet. Şöyle olacak şekilde. Evet, gördüğümüz gibi bunu da bu şekilde buraya çakıyoruz. Ve şu kısım bitti arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar sıradaki işlemimiz üst tahtamızı çakmak. Onu da çakıyoruz arkadaşlar. İkinci tahtamızı takacaktık ancak şurada bir aksaklık gördük. Bunu böyle geriye doğru yamultuyoruz. Bir saniye. Yamulttuk. İyice yamultuyoruz ve ikinci tahtamızı çakıyoruz. Göster. Power supply'imiz normalde kapalı olması gerekiyordu ama kapağımız yok. Yani alırken kapağımız yoktu bizim şey. Sizinkinin kapağı olur. Siz kapağı şöyle yapıştırırsınız. Bizim kapağımız olmadığı gerekçesiyle şöyle şuralardan yapıştırıcıyı basıyoruz yani. Şöyle. Ondan şuralara da gelirse bakayım olursa. Evet, şöyle. Arada şuralardan hem basıp şunu sallıyoruz. Hatta şuralara falan da değiyor ön tarafa. Oraları da biraz sıkıyoruz yapıştırıcıyı. Evet. Ondan sonra arkadaşlar gördüğümüz gibi power supply'imizin yapıştırma işlemi tamamlandı. Sırada en son ona tahtamızı takıyoruz. Tahtamızı takıyoruz. Yes. Anakartımıza da yapıştırıcı sürüyoruz. Şöyle şuradan yapıştırıcıyı döküyoruz. Vida yerlerine yapıştırıcı döküyoruz yani yapışsın diye. Boşluk bulduğumuz her yerde olur. Vida yerleri önemli değil. Boşluk bulduğumuz her yere yapıştırıcıyı basıyoruz yani. Hatta şöyle şuraya dök. Kardeşim dök yapıştırıcıyı. Bastırıp üstüne bakın, üstüne bastırıp. Bir dakika, üstüne bastıracağım şöyle.
Dance at dance. İşte her bulduğumuz yere basıyoruz yapıştırıcıya ve bu işlemi bitiriyoruz. Gördüğümüz gibi kasamın içine şu hard diskimizi yerleştireceğiz. Hard diskimizi şu şekilde, kablosu yetecektir inşallah. Hard diskimizin şeyini, kablosunu yapıştırıyoruz. Onu yani yerleştiriyoruz. Ondan sonra şunu da şu şekilde taktıktan sonra hard diskimiz kullanacak konuma geliyor. Siz isterseniz hard diskimizi de yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştırmıyorum. Tek gerekenimiz şu anda düz kontak arkadaşlar. Hard diskimizi şöyle tutabiliriz. Ama ben şöyle tutmayı tercih ediyorum. Tek gereken şey arkadaşlar düz kontak. Hatta şu kabloyu değiştireyim. Bir saniye. Şunu değiştireyim, şunu takayım. Rahat olur. Daha rahat olsun diye. Sıradaki işlemimiz düz kontak arkadaşlar. Bundan sonra düz kontağımızı da yapıyoruz. Evet Süleyman. Arkadaşlar, düz kontağımız için iki tane şu şekilde kablo ihtiyacımız var. Bunları ışıklarından falan, eski kasanız ışığından falan bir yerden bulursunuz. Uçları şimdi açık değil. Bunları ağzımıza açıyoruz. Diyoruz, açıyoruz. Diyoruz, açıyoruz. Ondan sonra nereye taktığımız önemli. Nereye takıyoruz? Şu şey var ya. Anakartımızda belli olur zaten. PVSV yazar. Oraya takıyoruz. Hangi renge taktığımız önemli değil. İkisini takabiliriz. İkisini de oluyor yani, fark etmiyor. İkisini taktıktan sonra bilgisayarımızın kablosuna takıp bakalım açacak mı diye test ediyoruz. Arkadaşlar kasamızın montalanmış hali bitti. Şuradan da şey kablolarımız orada, düz kontak kablolarımız. Şu anda kasamız çalışacak konumda. İsterseniz bir bakalım kasamız çalışacak mı? Arkadaşlar o muhteşem kasa. İcat boyutunda, keşiflerin keşifinde. Bunu ÖRKO yaptı, ÖRKO. Ömer Rıdvan ÖRKO yaptı bunu. Süleyman Pro yardım etti. Hatta Süleyman Pro yaptı. ÖRKO Razer, ÖRKO Master. O muhteşem kasa çalışacak mı? Uğraştık. Sabahtan beri 2 gündür, 3 gündür uğraştık. Uğraşlarımızın sonucunu Süleyman Pro'dan noktalamasını istiyorum. Ve Besmele ile işimizi noktalıyoruz. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. İşte o muhteşem çalışma sesi. İşte o. İşte o çıt sesi geldi bu monitörümüzden. İşte o güzel ses. Haydi. Haydi bebeğim. Haydi. İşte arkadaşlar ekranımız gelmiş bulunmakta. Uğraşlarımızın sonucunu aldık inşallah. Allah'ın izniyle uğraşlarımızın sonucunu aldık.
Göster şu kabloyu falan.
Kablolama sistemimiz, uğraşlarımız, sonucunu alıyoruz. Formatımız, oyun testimiz diğer videomuzda. Abone olup like atmayı unutmayalım kardeşlerim. Hepiniz adamsınız, iyi ki varsınız diyorum. Ve videomuzu hemen sonlandırma bölümüne geçiyorum.
Bugün daha bir videomuzun sonuna geldik. Evet Süleyman, videomuzun sonuna geldik. Uğraştık. Kaç gündür uğraşıyoruz?
Bir haftadır.
Bir hafta yaklaşık. Bir hafta olmadı da tam. Gördüğümüz gibi Süleyman'la beraber kasamızın sonlandırdık. Emeğimizin sonucunu aldığımızı düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaş.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.